Sağ ol. Üstü kalsın abi. Yani Esra anlayacağın işte böyle. Benim için pek rahat değil. Yani insan böyle sevdiğinden şüphe ederken nasıl yaşar ki? Değil mi?
O zaman vazgeçer. Yani şüphe etmekten vazgeçer. Vazgeçemiyorsa o zaman sevmekten vazgeçer.
Peki hem çok seviyorsa hem de şüphe ediyorsa?
O zaman ne yapacak? Şüphe ettiği şeyi ortaya çıkartacak, bakacak. Ona göre yolunu çizecek. Ne yapacak başka?
Esra vurdu gol yine ya. Kalkalım artık. Dur kalkmadan ben şunu bir arayayım.
Ara ara. Ara bakalım.
Vallahi telefon engellisi ya. Hakikaten bak. Asla duymuyor arkadaş.
Ya bırak ya, hadi kalk. Kalk bana gidelim. Ben hatta sana bir kahve yapayım.
Yap ya.
Bu böyle olmayacak. Ben polis arayacağım.
Polisi mi arıyorsun? Aşk olsun İsmet abi ya. Yani konuşursunuz, halledersiniz. Kaç yıllık evlisiniz. Ne gerek var polisi aramaya?
Ara. Ahlak polisini ara. Zina vardı.
Aa, aşk olsun yenge hanım ya. Siz nasıl... Neyse.
Şimdi herkes kapıya giriyoruz.
Kapı mı çalıyor, bahçıvan mı o?
Sürpriz! İsmet abi gel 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 gel. Gel sürpriz.
Evet, iyi ki evlenmişsiniz. Mutlu evlilik yıl dönümleri.
İsmet abimiz unuttu sandınız değil mi yenge hanım? Unutur mu hiç? Unutur mu hiç?
Unutur mu ya? Çok duygusaldır İsmet abi. Büyük bir duygusallık içindedir her zaman.
İsmet abim zekidir, zeki.
İsmet abim aşktan çatlayın inşallah. Bu 20'si bir 20 sene daha inşallah.
İsmet abi! Ya adamsın be. Öpeyim. Oh, oh.
Ay ay ay, dünyanın en tatlı çifti ya. Ben size kocaman mutluluklar diliyorum gerçekten.
Ya yenge hanım gördünüz mü? Siz neler söylediniz İsmet abime? Onun şu topladığı insanlara bak, yaptığı organizasyona bak be.
İsmet.
İsmet.
Sana haksızlık ettim bugün. Seni çok seviyorum.
Ay.
İsmet, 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 İsmet.
Aşkım, hadi biz de gidelim artık. Bu kumruları baş başa bırakalım. Ajanstan arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen devam edelim.
İyi akşamlar. Bir yastıkta inşallah.
Adamsın adam, adam gibi adam. İsmet abinin kıymetini bil yenge.
Aşkım derken?
Tatlım, profesyonel düşünüyorum.
Ama ben bu profesyonelliğe.
Allah Allah, kızacak ne var burada ya? Arkada... Hanımefendi siz izah etseniz.
Ya şu halime, şu tipime bak Allah aşkına ya. Ben bu hallere düşecek adam mıydım ya? Peynirin yanında soğan yiyorum. Cücüğünü yedim diye seviniyorum ya. Ben daha geçen gün elimde viski bardağıyla çay içiyordum ya. Natali, Natali. Altınlarımı çalan. Ya ben şimdi ne yapacağım ya? Kredi çektim, kahveye de ipotek geldi. Cebimdeki bütün param da bitti. Bu kadar mağdur, bu kadar fakir olunur mu? Allah aşkına ya. Oğlum sen gitme bari ya. He? Sen kal bari, gitme ananın yanına he.
Vallahi baba, annem bu evde yokken bu ev götürüyor yani.
Kendi öz evladım bile benden tiskiniyor ya. Ya git bari anana de ki evde de babam yalnız, her tarafı örümcek ağları kaplamış. Babam da Ebola şeysinde şüpheleniliyor de bari oğlum ya. He? Gıyasettin. Seni imal ettiğimiz günü hatırlıyorum da. Böyle elektrikler gitmişti. Dışarıda kar, her yer buz. Soğuktan tir tir titriyordu. Biz seni ısınalım, hayatta kalalım diye yapmıştık.
Baba, çilekeş anamı aldatmayacaktın. Gıyasettin gider.
Hayaticik. Gördün mü senin yüzünden ne hallere düştüm ya. 35 saniyelik performansın için 35 yıldır beklediğim altınlarımı kaybettim. Ben şimdi ne yapacağım? Ben acaba gene Kandemir'e mi başlasam? Ah, ah. Nerede eski Kandemirler? Azıcık Kandemir'im kaygısız başım der katlanır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?